Karun gibi zengin de olsan mahvolur gidersin. Karun biliyor musunuz? Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hem amcaoğlu hem teyzeoğlu. Annesi de teyzesi oluyor Hazreti Musa Aleyhisselam'ın. Babası da amcası oluyor. Düşünün yani. Musa Aleyhisselam o kadar yakın. Ehl-i Beyt'ten sayılır yani Musa Aleyhisselam'ın. O derece yakın. Musa Aleyhisselam'a Harun Aleyhisselam'dan sonra da Tevrat'ı en iyi bilen. Sesi de çok güzel, en güzel okuyan. Hazinelerin anahtarını 70 kişilik bir grup taşıyor. Anahtarlarının bulunduğu sandığı. Öyle mülkü var. Ve tabii farklı rivayetler de var. 70 bin diye de 70 de böyle farklı. Musa Aleyhisselam'la anlaşıyorlar. Zekat ayeti geliyor. Diyor ki 1000 altınından bir tane vereceksin Karun. 1000 gümüşten bir tane vereceksin. Tamam diyor. Yarın getirip vereceğim. Musa Aleyhisselam gidiyor. Karun'a çok geliyor bu. 1000 altından bir tane vereceğim. Komediye bakar mısın? Allah'ım ya Rabbi. 1000 altından bir tane niye veriyorum ya? Nefsin insanı getirdiği nokta var. Bu adam bir de Tevrat'ı üçüncü en iyi bilen kişi. Düşün yani. İdrak diyoruz ya, tasavvuf ha ve hu harfiyle yapılan zikirden ibaret değildir. Elinde tesbih düşürmemekten de ibaret değildir. Tasavvuf idrakı en yükseğe çevirmek, nereye bakarsan bak o yüksek idrakla bakıp anlayabilmektir. Tevrat'ı en iyi okuyan adam. Üçüncü en iyi bilen adam yani. Ama idrak çıkmamış. Basiret yukarıya çıkmamış. Aşağılara çökmüş yani. Bir altın mı vereceğim malımdan? Çok geliyor gözüne. Bak. Sonra gidiyor İsrailoğullarına diyor ki bak Musa diyor zekat diye bir şey çıkarttı şimdi. Sizin malınızı sömürecek diyor. Sömürecek malınızı. Ne yapalım diyorlar. Sen bizim emirimizsin. Sen bize büyüğümüzsün. Sen bize söyle. Ne yapalım? Bir kadın bulalım. Zina ile meşhur olan kadını bulalım. Ondan sonra Musa'yı da sohbete çağıralım. Bu kadına da zina ettiğini ona söyleyelim. Tamam mı? Tamam. Gidiyor bak Karun gidiyor Musa. Bir de acayip tarafı yani şeytanın hep anlatıyorum insan soktuğu kısır döngüye bakınız. Kadına diyor ki sana 1000 altın ve 1000 gümüş vereceğim. Lan sen 1000 altından bir altını Allah için vermekten kaçarken şeytan için 1000 altını veriyorsun gözü kapalı ya. 1000 altın ve 1000 gümüş. Hani Karun'a bakın bugün de aynı ha. Bugünkü kulluk da aynı. Allah için verirken titriyor adamın eli ya. Ama şu lokantada yiyelim. Yiyelim tabii.
Çıkartıyor hiç çekinmeden. Ödüyor. Keyfine hiç çekinmeden şuraya gidelim mi gidelim. Arabanın gazını doldururken benzini hiç çekinmeden. Ama bir fakir gördü mü? Bu sahtekara benziyor. Hemen böyle bu sahtekara benziyor. Yok yok ben buna vermem. Çok akıllı. Kadın öyle söylemiş. Geliyor ertesi gün Musa aleyhisselam vaaza çağırıyor bir de. Karun gidiyor çağırıyor. Diyor ki İsrailoğulları senden sohbet istiyorlar. Topladım onları bir yere. Gidiyor Musa aleyhisselam anlatıyor. Diyor ki Tevrat'ta geçen kanunları anlatıyor. Diyor ki iftira atana 80 sopa vururuz. Karısı olmayan insan zina yaparsa 100 sopadır cezası. Karısı olan insan zina yaparsa recimdir cezası diyor. Karun diyor ki sen olsan da mı diyor. Ve in kuntu ene diyor. Ben de olsam. Cezası recimdir. O zaman işte diyor o kadın sen benle Musa dün zina yaptın. Zinakar kadın. Musa aleyhisselam geliyor diyor ki Tevrat'ı indirenin hakkı için. Böyle ağır kelimeler yani. Beni size peygamber gönderenin hakkı için. 7 kat göğün Hakan hakkı için doğru söyle. Senle biz bir şey yaptık mı? Kadın titriyor tabii. Koskoca Musa peygamber. Yok diyor. <laughs> Karun bana şu kadar para verdi. Sana böyle diyeyim diye. Allahu Ekber. Bugün okurken de içim titredi yani. Musa aleyhisselam secdeye varıyor vakit. Diyor ki Allahu Teala'ya İn kuntu rasulek ya Rabbi. Ben senin peygamberinsem diyor Musa aleyhisselam. Fabgad li, benim için kız. Allahu Ekber. Ben senin peygamberinsem. Allahu Teala diyor ki yeri emrine verdim. Ve Musa aleyhisselam gazabına bakın. Diyor ki Karun'la olanlar o tarafa geçsin, benimle olanlar bu tarafa geçsin. İki kişi kaldı, diğerleri geldi. Yani düşün iftira ne kadar ağır bir yük ki Musa peygamber gibi tertemiz olan bir insan. Öyle kızmış ki diyor ki onunla olanlar orada kalsın. Yani hepsini batıracak ha. Kalırsa onlar orada. İki kişi kaldı diyor Karun'un yanında. Musa aleyhisselam dedi ki yere yut bunları. Yere emrine verdim ya. Yutuyor ayaklar. Yut dizler. Yanındakiler yalvarıyor Musa aleyhisselam. Hatta 70 kere bizi bağışla dedikleri rivayet ediliyor. Yut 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 en son tamamen yutuyor yer Karun'u. Yok oluyor artık.
فَخَسَفْنَا bihi ve bidarihi. Evi var tabi, bütün hazineler öyle ki yani evinin kapıları, askerlerin üzerindeki elbiseler, atların üzerinde hep altınla süslü. Öyle yani. Ondan sonra bir rivayette İsrailoğulları yaygara çıkartıyor. Karun'u öldürdü, onun mallarını alacak diye. Musa Aleyhisselam yere emrediyor. Evini de yut. Allah ehlinin malla mülkle ne işi olur? Evini de yut. Ama ne getirdi Karun'u bu duruma? Hepimize ibret yaptı. İbretle bakmayan göz kullara ibret oluyor işte. Sen peygamberin amcasının oğlusun. Allah sana mülk vermiş. 1000 taneden bir tane ver demiş sana. Ama nefsinin peşine takıldığın için Tevrat'ı en iyi bilen olmanla birlikte o Tevrat'ı idrakı yükseltmene bir vesile kılamadığın için ne oldu? Bitirdi seni. Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu.